Tekrardan merhabalar. Ayhan'la bugün mutfaktayız. Orucum bugün e, ne?
İkinci gün. İkinci gün.
Ha, Ayhan konuş oğlum.
Bugün orucun ikinci günü. Günü. Bugün size pizza yapacağız.
Canımız pizza istedi. Ayhan'la bugün pizza yapacağız. Anne ben karışmam, beni karıştırma diyor. Ben de Ayhan yardım etmesini istiyorum. Ee, şöyle malzemelerimizi bir sayalım Ayhan. Ben de yağımızı koyayım.
Sıcak değil mi su? Bir, bir, bir bardak sıcak su, bir bardak e, <clears throat> sıcak süt, maya, e, şeker, bir tatlı kaşığı şeker, bir tatlı kaşığı da tuz,
Sıcak. Bir ta evet. Bir çay bardağı sıvı yağ.
bir çay bardağı sıvı yağ, bu kadar. Bir de un.
Alabildiği kadar da un değerli izleyicilerim. Şimdi bismillah diyelim. Mayamız şöyle pek büyümüş. Ben de ilk defa görüyorum.
Açayım mı?
Yo, açık zaten. <clears throat> Ben bunu yaş maya bu. Şöyle göz kararı bana yetecek kadar alayım. Geri kalanını dip frize atacağım. Çünkü bu çok büyük, bozulur. Şöyle bir paket kadar.
Fazla olmasa ne olmaz.
Yok oğlum anca. Şöyle bir paket kadar yaş maya kullanıyorum. Bu şöyle dursun. Ben bunu et poşetine koyacağım. Buzdolabı poşetine.
Sıcak su önce. Herhalde ama bilmiyorum da süt mü?
Yok. Hı hı. Ayhan, sen ne yapmak istiyorsun ya?
Hı?
Şimdi tuzum ile şekerimi koyuyorum. İkisi de bir tatlı kaşığı. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle söyleyeyim. E, suyumu kaynattım. Ilık değil. Onun biraz soğumasını bekleyeceğim. Çünkü ben dışarı gittim un elemeye. Ben gelene kadar kaynamış. Normalde ılık su olması lazım. Şöyle mayamızı karıştıralım bir göz kararı. Ben ilk olaraktan yağımı dökeceğim. Niye döküyorum? Yağımı dökeyim ki suyumun hararetini alsın. Önce sıvı malzemelerimizi ekliyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Sütümü ekliyorum. Süt de bayağı ılımış Ayhan.
Hmm.
Yavaş yavaş ekliyorum ki mayam yanmasın. Bu arada galiba hastayım, öksürüyorum, boğazım ağrıyor.
<laughs> Sen de konuş Ayhan.
Sana bakıyorum ben, ne diyeyim?
<laughs> Süsleme zamanı yap istersen sen de.
Hmm.
Sütümün de tamamını ekledim. Şunu al annem, koy oraya. Ayhan şimdi ona soğuk suyu doldur çeşmeden.
Hmm.
Ben geldim.
Yarısına kadar. Tamam. Getir bana. Çok sıcak bu. Maya yakar gelmez.
Ben geldim hadi.
Hı, dur bakayım ben bak.
Ilıdı.
Şimdi bir bardak da <laughs> ılık su ekliyorum.
Ilık su.
Çok kaynar suyu dökmedim çünkü mayam yanarsa mayası gelmez hamurumuzun. Şöyle Bismillahirrahmanirrahim diyorum. Sen istersen dök Ayhan, ben de yoğurum.
Geldi mi?
Hı hı.
Döküyor mu?
Dök dök. Dök oğlum.
Ben sol tarafta çıkayım. Hatta bir sürü at.
Ben göz kararı yapıyorum unumu. Dök oğlum.
Çok oldu yani.
Yo sen dök. Daha bu az.
Bir daha döküyor mu?
Dök dök.
Hep dök.
Dur bakalım.
Ben de şuraya çıkayım bir.
Zaten videomun açıklama kısmına koyacağım malzemelerimi.
Neler kullandık? Ne yaptık?
Evet.
Bu ne anne?
Bir daha koy Ayhan.
Anneciğim bu ne? Şu.
İbrahim Efe elleme maya o. Hı, elini korkak alıştırma.
Maya ha. Çok güzel mayaymış. <laughs>
Ayhan bugün iyice alıştın herhalde oruca.
Hmm. Oruca şu an iki saat kaldı arkadaşlar.
Bu arada ben kanalıma da ekleyin buradan.
Biz de hemen iş peşine koştuk. <laughs>
Şey ya, ılık ya.
Hmm.
Bayağı un yiyor.
Dökeyim mi bir daha istersen?
Yo yo. Görüyorsunuz. Unumun, hamurumun kıvamı gelene kadar un ekledim. İbrahim Efe, pizzayı seviyor musun?
Evet.
İbrahim'in eline bugün vazelin aldım. Göster bir izleyicilerime.
Hep geçmiş geçmiş çocuklar bak.
Vazelin.
Anne bak geçiriyorlar.
Hı, göster bir izleyicilerimize.
İşte arkadaşlar burası.
Biraz yumuşadı değil mi annem?
Hı hı. Ve gidiyor, gitmeye başlamışlar.
Hı. Şöyle elimi bıraksın hamurumuz.
Bırakmaz.
Elimi bırakana kadar ben bunu güzelce bir yoğurdum. Arkadaşlar hamurumu güzelce yoğurdum. Görüyorsunuz elimde hamur hiç kalmadı. Böyle hamur güzel yoğrulduğu zaman açması da güzel oluyor. Pizzası da güzel oluyor. Şöyle bir göstereyim bakın. Sanki leğenim yıkanmış gibi oldu. Hamurumun kıvamı şu şekilde.
Şimdi bu bize üç tepsi pizza olacak. Şöyle bir topuşlayayım. Ağzını kapatalım. Bir bakalım ne kadar mayası gelecek. Şöyle bir göstereyim. Bakın küçücük. Biraz sonra mayası geldiği haline bakın. Bu mayası gelirken biz de pizzamızın iç malzemelerini hazırlayalım oğluşumla.
Arkadaşlar malzemelerimizi hazırladık. Şunlar süsle, süslemesi için pizzalarımızın. Şunlar da iç malzemeleri. Değil mi anne?
iki adet kuru soğan.
Şöyle kuru soğan.
Benim yazdan kalma domatesim vardı. Ben domatesi rendeledim. Böyle bir kavanozlara almıştım. Böyle kışın kullanayım diye. Eğer isterseniz domates de rendeleyebilirsiniz. Ben bunu kullanacağım. Biber domates salçam var. Bunda karışık. Bu iç harcı için.
Evet.
Hamurumuzun iç harcı için. Dış harcı için de yani pizzamızın süslemesi için kaşar peyniri göz kararı yaptık biz.
Kaşar peynir.
Ayhan rendeledi. Şöyle zeytin, siyah zeytin, yarım kiloya yakın mantar, mısır, domates ve yeşil biber.
Zeytin. Mısır.
Hadi oğlum o zaman ocağımızın altını yakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle
Göz kararı bir yağ dökelim.
bayağı bolca döktüm. Niye bol döktüm Ayhan? Çünkü bunu e, hamurumuza süreceğiz.
Sürmek için.
Hı hı. Şöyle malzemelerimi de getireyim. Yağım biraz ısınsın. Bismillahirrahmanirrahim. Bunun kapağını açamadım Ayhancığım.
Açayım mı?
Bu konserveyi de şu şekilde açabilirsiniz. Bu da benden yeni bilenler için gelsin. Ben bunu videomda tanıtmıştım. Ama şimdiki izleyen izleyicilerim için gelsin bu da.
Olmadı.
Biraz daha ısınması lazım. Şöyle bez yardımıyla tutayım. Ocağımın altını biraz kısayım.
Şuna koy anne.
Dur oğlum bir dakika. Birazcık aç. Az aç anneciğim. Üstten kaynama yapıyor Ayhan. Bak şu şekilde açıyorum.
Açılamadı.
Haydi.
Aç.
<laughs> Normalde açılırdı.
Tut bakalım bir de ben deneyeyim. Hah, açıldı mı? Dur bakayım bir de ben deneyeyim.
Neyse. Bir de Ayhan denesin bakalım.
<laughs> Bayağı sıkmışsın.
Ayhan erkek ya, açacak. Hadi Ayhancığım. Ayhan onu aça dursun. Hadi götür baban açsın Ayhan. Kapağını bozmak istemedim ya, o yüzden. Şöyle ben nereye çekiyorum. Soğanımı da dökeyim. Soğanım güzelce bir kızarsın. Çorbamı da şöyle alayım. İki adet ben kuru soğan doğradım. Eğer siz daha çok yapacaksanız üç adet dört adet yapabilirsiniz. Eğer soğan sevmiyorsanız sadece domates sosu, domatesi rendeleyip sos yapabilirsiniz salça ile. Eğer salçanız da yoksa ketçap kullanabilirsiniz. İyice kolaylık olsun derseniz. Ama bunların lezzeti gerçekten başka. Şimdi Serkan geldi. Bir de Serkan denesin.
Bak açalım.
Serkan da aynı teknolojiyle yapacak. El, elin yanmasın.
Teknoloji ne?
Biz yaptık Ayhan'dan beceremedik.
Teknik denir ona.
Ayhan şunu bir şey annem de israf olmasın. Kaşığına sığır. Hadi bakalım.
Açamam.
Hadi. <laughs>
Abo bu ne ya lan?
Devlet, devlet meselesi oldu bizim konserve. Heh. Ayhan'ımı da alıştırıyorum yavaş yavaş. Öğrensin. Oruçlar nasıl Ayhancığım?
İyi.
Hı? Ayhan hiç yakından görmedik diyorlar. Şöyle bak da sana bir baksınlar İzleyicilerimiz.
Açtım açtım. Ha, döküldü bu. Ne kız bu? Bozulmuş gibi.
Domates yoklar. Bozulsa kapağı açılır.
Ne bileyim ben bunun böyle domates olduğunu döküleceğini.
Yıka yıka elini yıka.
Açtığıma dua et. Ben bunu acılı.
Ayhan onu güzelce kızart annem. Ben de babanın döktüğü yerleri bir sileyim.
Acılı zannediyorum ya.
Domates kızardı mı Ayhan biber? Aman soğan.
Soğan kızardı bak.
Ee,
Bir de bak sen de. Ben fazla anlamam.
şöyle kaşığını mı karıştırsam da döksem ki acaba? Bunun şeysi tabanda kalıyor değil mi?
Olmuş mu?
Hı hı. Şimdi domates sosumuzu ekleyelim soğanımıza. Bismillahirrahmanirrahim. Yavaş sıçratma. Heh. Bayağı bol oldu. Bolca sürelim.
Elbisini Serkan domates sosunu döktü. Onu yıkıyorum. Leke kalmasın diye. Hı. Şunlar da yağ mı Ayhancığım? Bir moral koymuyorlar ki insanda. Bir kavga, bir dövüş. Bugün pizza günümüz diyor. Serkan patates kızartması istiyormuş. Daha yemeklerimiz de duruyor, dünkü yemeklerimiz. Bizim canımız pizza istedi.
Evet.
Hı hı. Şöyle yakından bir göstereyim sosumu. Şöyle bakın. Şöyle hafif karıştır Ayhan, koyuluğuna baksınlar. Ben bunu yazdan kaynatıp koymuştum konservelerimi. Bir kaşık da salça koy oğlum. Bayağı dolu su koy. Doldur doldur.
Olur mu?
Bir daha koy.
Yine aynı şey.
Tamam. Ayhan'ın elleri de soğuktan çatlamış. Boya yaptılar babasıyla. Oradan bir tuz at.
Ne kadar? Biliyor musun?
Ucun, ucunda at. Yok yok.
Şu kadar.
Biraz doldur. Biraz daha. Tamam getir. Bir tatlı kaşığı kadar değil de bir çay kaşığı kadar da tuz attık. Ayhan biraz acı olsun istiyor. Bir de pul biber getir oğlum, onu da ekleyelim o zaman. Bir tatlı kaşığı kadar da pul biber ekleyelim ki o zaman yerken acı olsun biraz. Kaşık getirmene gerek yok Ayhan. Ben göz kararı şöyle.
Biraz daha at.
Tamam.
Tamam.
İbrahim Efe yiyemez o zaman. Şöyle görüyorsunuz, bir tatlı kaşığı kadar da pul biberimi ekledim.
Salça, e, biber salçası da var mı?
Biber ve domates salçası o.
Tamam.
Ben ikisini hı hı, tamam onları
Tamam mı? Ko- koyuyorum anne.
koy anne. Hamurumuz mayalanana kadar sosumuzu da hazırladık. Bayağı koyulaştı görüyorsunuz. Şimdi bunu kapatalım. Bu biraz soğusun. Hamurumuzun mayası gelene kadar. Ayhan Usta'nın ellerine sağlık. Sosumuz Ayhancığımdan. Hamuru da benden olsun artık. Süslemesi de ikimizin beraberi olsun.
Evet.
Mutfağımızı şöyle bir gösterelim.
Ben bir hamura bakayım nasıl gelmiş.
Hadi bakalım. Bunu da Serkan sosu açarken döktü. Hemen yıkadım leke kalmasın diye. Biraz sonra onu acele suya ıslatacağım. Mutfağımızın son hali böyle. Arkadaşlar hamurumuzun mayası geldi. Pek güzel kabarmış. Daha da kabarmasını beklerdik ama ezan saatimiz yaklaştı. Ee, yetiştiremeyeceğiz. Hemen yapımına geçelim isterseniz. Şöyle bir tezgahımın üzerine Ayhan çek oğlum. Hafiften un serpiyorum. Yağlı kağıdımı da hazırladım. Şöyle tepsime. Bu da burada hazır dursun. Şuraya getir anneciğim. Dur.
Evet.
Dört tepsi mi yapalım, üç mü?
Vallahi dört mü üç mü bilemem ki. Dört oldu herhalde.
Şöyle dört parçaya böldüm. Şu büyük tepsimi şöyle ince mi olur ki Ayhan? Yoksa üç mü yapalım? Şunu da bölüştürelim, üç yapalım.
Üç yapalım.
Hmm. Şöyle güzelce
Onlar büyük olmadı mı?
iki yapacağım ya onu da.
Hı.
Merdane şunu çek ıslanmasın. Merdane ile şöyle güzelce bir açayım.
Şuraya koyayım.
İncecik olsun tepsimize göre.
Bir şuna neye koyacağız ya?
Anne şuraya mı koysun?
Su akar.
Onlar delikli oğlum. Kırmızı leğenimiz var ya aşağıda. Şu moru ver ha onu.
Al.
Bir de bıçak ver efendim.
Bir dakika.
Şunu da alayım mı?
Al oğlum. Ben bunu çok ince açacağım çünkü benim tepsim bayağı büyük.
Bu ustaları şöyle havada açıp döndürüyor ya.
Şöyle mi?
He.
Biz de yaparız, usta değiliz ama.
Ama adam şöyle havada döndürüyor. <laughs>
Görüyorsunuz pek güzel açtı. Ayhan tepsiye getir oğlum. Kalın tarafları kalmasın. Ben inceyi seviyorum. Şöyle kenarlarını da alalım. Pişerken yanıyor, o da iyi olmuyor Ayhan.
Mısırını kapattan kapatamadım.
Kuruyor, pizzanın üzerine dökülüyor. O yüzden sevmiyorum. Heh, bismillahirrahmanirrahim. Bu bayağı büyük açmışsın.
<laughs> Sığmaz da bura. Annem onu sığdırır tepsiye.
Toplanır o. Toplanır.
Ayhan.
He?
Hani ben üstüm telefonumu getir diye bir şey arayayım da. Gelirken dört ekmek de bize alsın. Şuna dedim alalım diye almadı.
Şimdi görüyorsunuz. Tahta kaşığımız şurada. Sosumuzu şöyle karıştırıyorum.
Arabadan diyoruz.
Ayhan hadi gel.
Hı? Bir dakika bir.
Sosunu yap oğlum. Şöyle bolca döküyorum. Üç tepsiye hazırlıyorum bunu.
Kaç tane alsın?
Hı?
Kaç tane alsın?
Dört tane alsın ya.
Pide mi?
Bir de ekmek.
Daha sosumuz da soğumadı. Şöyle her bir tarafına yayalım. Şimdi alt kısmına şöyle bir göz kararı kaşar peyniri ekliyorum. Her bir tarafına gelecek şekilde. Biberimi ekliyorum. Mantarımı. Ben bol mantarlıyı çok seviyorum. Benim oğlanlar sevmiyor. Onlara ayrı yapacağım.
İki pide al, iki de somun al gel.
Ayhan.
Altı tane alsın Ayhan.
Ayhan.
Altı, yedi tane alsın.
Altı tane alacak mısın abi?
Mantar seviyor musun Ayhan sen?
Evet.
Ha, Ayhan mantar seviyormuş, tamam.
Altı, yedi tane alsın.
Şöyle mısırımı da ekliyorum.
Al.
On lira kalsın diğerleri oğlum.
Yedi.
Bizim e, pi, tamam.
Fazla olmasın bana mantar.
Bu çok olmuş mantar, bu senin olsun.
Şey yok, sucuk yok. Tamam. Sucuk yok arkadaşlar.
Bizimki sucuksuz.
Sucuksuz pizza yapıcı, yapıyoruz biz. Çünkü hem benim oğlanlar sevmiyor hem de evde sucuğumuz yok açıkçası soracak olursanız. Pizzamız hazır. Bunu fırına verelim. Ayhan fırınımızı ayarladı. Ee, iki yüz dereceye ayarladık alt üst. Biraz kızardıktan sonra üzerine kaşar peynirimizi ekleyelim. Al oğlum. Diğer pizzalarımı da açayım.
Anne. Bu sığmadı.
Sar sar ört. Heh.
Ha, sığıyormuş.
Sar.
İçine tam oturmadı.
Ayhan bana temiz havlu getir anne. Burası ıslanmış, elimi de sürekli kullanıyorum. Diğer pizzalarımı da aynı bu şekilde yapacağım. üç tepsi olur galiba. Daha sonra pişmiş halinde sizlerle paylaşacağım. Şimdi kendi pizzasını kendi yapıyor. Kafasına göre ne ekleyecekse eklesin. Bir sosluğumuz kaldı. Zaten bir tane de hamurumuz kaldı. Al oğlum yay. Heh. Korkma korkma yay. Heh. Şöyle. Hiç boşluk kalmadan yay.
Hı hı.
Sen şöyle yay oğlum orada, ben şurada diğer şeyimi açayım. Hamurumu. Geçenki ekmeğim de mayam bozulmuş. O yüzden gelmemiş. Değerli izleyicilerim, görüyorsunuz bu maya yeni aldım. Ne güzel kabartmış. Tamam. Şimdi iş şeylerini at.
Şunu
Şu, ama ben kendimkine zeytin koymayı unuttum.
ha.
Ah.
Üstüne atalım onu da.
Ö, önce, önce geç pişecek malzemeyi ekle taban kısmına.
Ne, önce ne yapıyor?
Mesela mantarı veya biberi. Dur ilk olaraktan kaşar atayım ben biraz. Sünsün.
Benimki biraz çok olsun anne.
Bu bir de üst kısmına yapacak. Bu alt kısmı.
Ha, o zaman olur. Bir şey olmaz. Mantar mı atıyor?
Hı hı. Bir de üst kısmına koyacak ya onu.
Bunu azar azar atıyorum. Zaten çok fazla sevmiyorum mantar.
Sevdiğin gibi yap. Benim fırın tepsilerim kare olduğu için şöyle uzunlamalığını açmak istiyorum. Yuvarlak açmayacağım. Hı.
Yaptım anne.
Tamam.
Şöyle.
Öteki malzemelerini de koy.
Biber. Bunu koyuyorum.
He. Bismillahirrahmanirrahim.
Bir daha koydum tamam. Sonra zeytin mi koy?
Zeytin koy, domates koy, mısırını koy. Dur ben şunu tezgaha koyayım. Bu da İbrahim Efendi olsun. İbrahim sadece mısır seviyor. Domates. Domates yaptın mı Ayhan sen?
Hı hı.
O zaman geri kalan malzemeyi buna kullanayım. Mantar sevmiyor İbrahim. Şöyle birkaç da biber ekleyeyim. Pek biberden de hoşlanmıyor acı diye.
Zeytin at. İbrahim zeytini sever.
Hı hı.
Hı. Benimki tam oldu.
Tamam.
Ben de <laughs> diyorum annesi alıştım. <laughs>
Ayhan da hı diyormuş bana. Biraz daha şey ataydın. Mısır.
Mısır mı?
Hı.
Ne? Çok oldu diye.
Bak şuraları falan boş anne. Şunu da İbrahim'e kullanayım ben.
Hı, tamam. <laughs>
Hı, tamam. <laughs> Şöyle yarım tarafına da mantar atayım yine de. Ay, İbrahim zaten bunun hepsini yiyemez. Bir kısmına.
Onu yiyip yiyip pişirsin tormalar.
Hı, yiyemez.
Elimize şöyle sileyim.
Ayhan sen az mı yaptın şeyini?
Neyi?
Biberi yapaydın sen kendinkine.
Biber mi? Ne at ya.
Hı, çok mu oldu?
Şuranı ne at işte. Ben İbrahim'e kalmaz diye.
İsraf olmaz. Yo, israf olmaz.
Aynen şu şuna koyalım.
Hem bol olsun.
Şuna bir yağ dökeyim.
Bu İbrahim'in. Bu da benim. Seninkini göstereyim mi anne?
Göster fırınımızda.
Fırındakini. Şöyle.
Fırınımızı açma anne. Arkadaşlar pizzamız biraz pişti. Şöyle çıkarıyorum. Daha tam pişmedi.
Cızır diyor.
Hı hı.
Şöyle biraz yaklaşayım.
Şimdi şöyle biraz kaşar serpeliyorum. Aslında ben şöyle fikir üretmiştim kendi kendime. Hani ben sizlere her gün bir video paylaşıp e, Ramazan ayında sizlere bir yemek tarifi vereyim diye böyle fikir yapmıştım ama olmuyor. Neden olmuyor? Çünkü yetiştireme, yetiştiremiyorum. Ben de akşamüstü yapıyorum yemeklerimi. Akşamüstü yaptığım için sizlere yaptığım videolar, vloglar en azından birleştirip paylaşana kadar geç saatlerde ulaşıyor. Artık böyle idare edin. Pizzamızın kızarmış halini de keselim. Sizlere o şeklinde paylaşalım. Evet arkadaşlar, pizzamız yarı pişti yarı pişmedi. Ezan okunuyor, yetiştiremedik.
Bugün bomba attılar.
Bugün de bomba attılar. Biz şey yapmadık, daha ortası görüyorsun oğlum, daha çiğ.
Çiğ mi?
Hı.
Altına o zaman keselim de bir daha sürelim.
Kesmeyelim. İzleyicilerimize gösterelim. Pizzamız bu şekilde olacak. Görüyorsunuz daha pişmedi. Biz de yetiştiremedik. İnşallah pizzamı beğenirsiniz. Sizler de deneyin. Gerçekten lezzeti çok güzel. Biraz zamanlı yaparsanız daha iyi olur. Bizim gibi geç başlamayın. Kanalıma destek olursanız sevinirim. Hayırlı iftarlarınız olsun.